Evet, merhaba. Bir yeni Yarının Denklemi programı için bir aradayız. Türkiye Bilişim Vakfı'nın otuzuncu yılı için YouTube'da Yarının Denklemini aramaya çalışıyoruz. Yönetim kurulu üyelerimizle, dostlarımızla, akademisyenlerle, ekosistemimizin önemli temsilcileriyle bir araya geliyoruz. Ve yarına dair tabii teknoloji odaklı sohbetler gerçekleştiriyoruz. Bugün de çok çok değerli bir konuğumuz var. Sevgili Erman Karaca, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Çağdaş'cığım.
Erman Karaca yani bizim için çok özel bir dost. Benim için kişisel olarak da çok özel bir arkadaş. Ee, Türkiye Bilişim Vakfı'nın yönetim kurulu üyesi. Ayrıca çok başarılı bir kadın yönetici. Onu şimdi kendi ağzından dinleyeceğiz. Ee, ben kendisine başkanım diye hitap ediyorum. Aramızdaki şey bu. Bu bölümde de öyle hitap edeceğim. Türkiye Bilişim Sanayicileri Derneği'nin de geçmiş dönem çok başarılı döneminin de yönetim kurulu başkanı. Evet başkanım, hoş geldin.
Çağdaş'cığım hoş bulduk. Bu kadar güzel <laughs> sözden sonra ne diyeceğimi bilemedim.
Yok ya, hak ediyorsun.
Ee, çok teşekkürler.
Şş.
Sizler de benim için çok özelsiniz gerçekten.
Sağ olun.
Sizlerle olmak da çok güzel. Mutluyuz.
Şimdi bu yarının denklemi zaten yönetim kurulunda da konuştuğumuz, bilgisini verdiğimiz, e, yarına dair sorulara sizlerden cevap almak için oluşturduğumuz bir içerik serisi. E, temel olarak on dakika içerisinde toparlayacağımızı düşünüyorum. Ama önce bir seni senin ağzından kısaca bizi izleyenlere tanıtalım. Sonra ben senin için hazırladığım iki tane soru var, onu sorayım.
Tamam. Ee, yani e, uzun yıllardır bilişim sektöründeyim ve e, profesyonel yöneticiliğin dışında e, çok uzun süredir de sivil toplum tarafında da birlikte çalışıyoruz.
Evet.
Aslında Bilişim Vakfı ve yarının denklemi çok önemli. Çünkü yarının ne olacağını bu gelişen teknolojilerle, yıkıcı teknolojilerle hepimiz için çok değerli. Yani dijital ekonomiye geçişte, dünyanın dijitalleşmesinde ve Bilişim Vakfı'nın da buradaki toplumsal dönüşümü sağlamaktaki üstlendiği rol çok çok değerli. Yani benim açımdan da burada bulunmamın en temel şeyi e, Türkiye Bilişim Vakfı olarak hep birlikte Türkiye'nin toplumun dijitalleşmesi, bu e, disruptive teknolojilerle yeni çağda e, teknolojinin iyilik için, daha güzel bir gelecek için neler yapacağını hep birlikte hem bir farkındalık yaratmak ve de hep birlikte belirli girişimlerle başlangıç noktasını mesela çok önemli ve değerli buluyorum.
Hı hı.
Bu çalışmalarla gençlere, geleceğe bir yön verebilmek. Çünkü tek bir parametre yok, çok parametre var ve çok hızlı değişen bir dünya var.
E, hepimiz için artık planlamalar, işte önümüze baktığımızda süreler çok kısaldı. Çok dinamik ve çok hızlı, çok çevik bir şekilde hareket etmemiz gerekiyor. O yüzden yarının denklemini hep birlikte başarıyla oluşturmamız, hazır olmamız ve geleceğimizi de e, ve gelecek nesillere de çok güzel bir dünya bırakmamız gerekiyor Çağdaş'cığım.
Süper. Şimdi tabii Türkiye Bilişim Vakfı'nı o kadar özümsemiş ki biraz bize kendini tanıtır mısın diyorum. Türkiye Bilişim Vakfı'nı tanıtıyor. Dolayısıyla çok teşekkür ederim. Ama kısaca bir de Erman Karaca'yı da tanıyalım da.
Evet.
E, bu şahane kadını bu vesileyle zaten herkes tanıyordur. Birazcık daha tanısınlar.
Estağfurullah. Yani ben Ayvalık'ta doğmuş, büyümüş, Girit göçmeni bir aileden geliyorum. Aslında bir taraftan bir şans. Adaptif olma özelliğimi belki bu aile yapısına ve köklere hmm.
Hı.
bağlıyorum. Ee, kadının da güçlü olduğu bir yapı. Ee, hani ailem de böyle korumacı sadece. Kadını kısıtlayıcı değil, koruyucu bir aile yapısında büyüdüm. Ege Üniversitesi Matematik okudum. Üzerine yüksek lisansımı bilgisayar mühendisliğinde yaptım ve bilgisayar mühendisliği kurulduğunda ilk asistanlarındanım. Yani Türkiye'de bilişim sektörünün gelişmesine ilk başlayan ekiptenim diyebilirim. Ardından da özel sektör, Yapı Kredi, Garanti Bankası, Akbank ve Körfez Bank Genel Müdür Yardımcılığı. Hep teknoloji, teknoloji dışı birimler de var. Çünkü gerçekten o proje yönetim becerisi artı değişime adaptasyon hızı beni farklı yerlere taşıdı. otuz yıl önce C-level'a gelmişim. Bankada genel müdür yardımcısı olmuşum. Hani benim açımdan önemli. E, ardından A T P'nin bizim gruba gelişim de on sekiz yıldır. E, on sekiz yıldır aynı gruptayım. A T P'nin genel müdürlüğünü yaptım yedi sene. Türkiye'de ve Çin'de de bizim A T P teknoloji şirketimizi kurduk. Ardından da on bir yıldır grubun C T O'su olarak Ata Grubu ve T F I TAB Gıda Teknolojilerinin e, C T O'luğunu yapıyorum. Bunun dışında da bizim grupta yeni girişimler var. A T P Capital, onun yönetim kurulundayım. A T P e, Capital'in altında Cloud One diye yeni bir şirketimiz var. Ve bizim T F I'nin içerisindeki veri ve A I ekibini spin-off olarak oraya taşıdık. Ben oranın da yönetim kurulu başkan vekiliyim. Ve Index Grup'ta da bizim sektörümüzün çok önemli bir şirketi, hepimizin bildiği ve değer verdiği.
Evet evet tabii.
Orada da bağımsız yönetim kurulu üyesiyim Çağdaş'cığım.
Süper.
Sivil toplumla çok önemsiyoruz. Birlikte değer yaratmak istiyoruz.
Bu kadar yoğun tempoda e, aynen sivil toplum tarafına da zaman ayırıyor olman, emek veriyor olman hakikaten çok kıymetli. Teşekkür ederiz. Sorulara geçiyorum o zaman. İki sorumuz var. Birincisi sizin iş kolunuzla da alakalı bir soru. Hızlı servis restoranlarında teknoloji müşterinin deneyimini mi değiştiriyor yoksa mutfağın arkasındaki düzeni mi değiştiriyor?
Evet, şimdi soru aslında bu ama gerçekte teknoloji sadece müşterinin deneyimini mi değiştirmesi veyahut da mutfağa arka planı değiştirmesi değil, ikisini bir arada etkin bir şekilde çalışmasını sağlıyor.
Hmm. Hmm.
Her iki taraf açısından da önemli. Yani çok değerli stratejik bir backbone oluşturuyor teknoloji. Çünkü bize müşteri deneyimini geliştirmek, iyileştirmek, müşteriye özellikle kişiselleştirilmiş demeyeyim, hyper personalization tarafında değer yaratabilecek çözümleri sunmak çok önemli. Ama bu tabii müşterinin gördüğü. Müşteriye uçtan uca sürece baktığımız zaman bizim bütün dijital kanallardan gelen talepler, müşteri siparişleri, restoranlardan gelenler, kiosktan gelen ve bütün bu veriler dijital bir şekilde aynı kanaldan mutfağa akmak zorunda. Mutfaktaki süreci de baktığımız zaman onların da aslında en optimal şekilde ve en kaliteli. Burada hız önemli, çeviklik ama kalite de çok önemli.
Hmm.
Yani müşteriye belki ön yüzde sipariş verirken güzel bir deneyim sunuyorsunuz ancak çıkan ürünün kalitesi de önemli. Dolayısıyla bizim o kaliteyi de tutturmamız ve onu standartlaştırmamız gerekiyor. A restoranda yediği lezzetle B restoranda yediği lezzetin farklı olmaması ve bizim süreçlerimizin kontrol edilebilir, denetlenebilir, müşteriye en etkin, en optimal şekilde ve en kaliteli şekilde sunulabilir olması gerekiyor. Teknoloji bunu sağlıyor. Ancak sadece mutfak diye de biz bakmıyoruz. Çünkü burada tedarik zinciri tarafı da var. Bizim ekosistemimizde çok güçlü bir yapı var. Çünkü fabrikalarımız var. Eti üretiyoruz. Ondan sonra Amasya diye bir markamız var. Dolayısıyla onların da kendi aslında mağazaları var. Et satışı da yapıyoruz. Ama restoranlarımıza bunu Fastat üzerinden patatesi üretiyoruz. Patates, Atakey Patates Fabrikası oradan geliyor. Burada gelen patatesin aslında işin bir de sosyal sorumluluk tarafı ve atık tarafı var biliyorsun. Dolayısıyla bütün o e, patateslerin karton kutularının bile geri dönüşümüyle ilgili her şeyi izleyebilir bir yapıda olmamız gerekiyor. Ekmek bizim ekmek unlu fabrikamızdan geliyor. Sebze Antalya'da Fastat sebzeden üretiliyor ama Fastat da bütün tedarik zinciri yönetimini burada yapıyor. Dolayısıyla hepsi birbiriyle interconnected vaziyette çalışması gerekiyor. Dolayısıyla burada da en etkin şimdi yaptığımız, yani bir bütün süreçlerinin dijitalleşmesi, interkonnektivitenin real time ve çok iyi etkin bir şekilde çalışması çok önemli ama bir taraftan da şu an Agentic A I ile yaptığımız çözümler var.
Hmm.
Agentic A I ile hem müşteriyi daha iyi tanıma, müşteriye daha etkin ürünler, kombinasyonlar, ürün kombinasyonları sunabilme ama pazarlama tarafında da çok önemli bir değer yaratabilmek önemli. Daha etkin bir pazarlama yapması, daha e, ürünleri daha kısa sürelerle ve çözümleri daha kısa sürelerle test edebildiğiniz, daha hızlı adapte ettiğiniz, o çevik bir şekilde değiştirip yönetebildiğiniz bir yapıyı kurgulamak. Dolayısıyla uçtan uca diyoruz. Hem müşteri tarafı, hem mutfak tarafı, hem tedarik tarafı, üretim tarafı hepsi birbiriyle.
Teknoloji olmazsa olmazımız yani.
Olmazsa olmaz. Teknoloji stratejik bir backbone.
Peki mesela A I'ın e, hayatımıza girmesiyle e, bu tarafta teknoloji diye bahsettiğimiz şeyin ne kadarının e, yükü A I üzerine geçti? Öyle bir öyle bir şeyiniz var mı? Plan, e, hesabınız var mı?
Ya şu anda bizim için e, aslında dünyada da Q S R'daki değişime bakıldığı zaman zaten hani A I burada çok önemli bir rolü üstleniyor ve üstlenecek.
Hmm, hmm,
E, genel olarak bakıldığında ilk müşteri customer face tarafında yapılan çözümler var Agentic A I ile.
hmm,
Ancak bunun ardında bizim için o mutfak dediğin kısımda da A I ile kontrol edebildiğimiz gerekli hijyen standartları oluyor mu?
hmm, hmm,
Gerekli sürelerde üretiliyor mu? Nerelere müdahale etmek gerekiyor? O siparişlerin akışı ya da stoğun yönetimi nasıl oluyor? A I'yi biz bütün hem tahminlemelerde kullanıyoruz.
hmm.
Daha ileri veri analitiğini de kullanıyoruz. Ama özellikle yeni dönemde Agentic A I ile etkin bir şekilde bunları yönetmek istiyoruz. Daha çok restoran ve aslında tam Q S R diyeceğimiz hani supply chain tarafına da bunları şimdi A I ile adapte etmeye çalışıyoruz. O konuda çözümlerimiz var. Ancak müşteri ve restoran tarafında, pazarlama tarafında A I'yi daha etkin, fiyatlama tarafında daha etkin kullanıyoruz diyebilirim.
Yani işte Yarının Denklemi diye bir isim koyduk programa. Yarının yiyecek içecek dünyasında yapay zekayı çok daha fazla, çok daha etkin bugüne nazaran göreceğiz.
Göreceğiz.
Öyle anlaşılıyor.
Kesinlikle.
Peki bir sorumuz daha var. Bu kadar yüksek hız ve ölçekle çalışan bir sektörde teknolojinin hata payını azaltmadaki rolü sizce en çok hangi boyutta hissediliyor?
Valla bir kere teknoloji hata, bu, e, bir tane hatayı eksiltmesi demek çarpan etkisi yaratıyor aslında.
Hmm, doğru.
Geometrik büyüyor. Çünkü bir yerde oluşan bir hata diğerini etkileyebiliyor. Yani büyük bir süreç zinciri gibi düşünebilirsiniz. Birbirine bağlantılı bir süreç olduğu için. Yani bir müşteride yapılan hata gerideki her şeyi etkiliyor. Bütün sizin pazarlama kampanyanızı veya müşteriye iletişiminizi etkileyebiliyor. Ama arkadaki stok durumunuzu da etkiliyor. O açıdan her alanda bütün bu süreçteki e, amacımız zaten riskleri minimize etmek ve o öğrenme, erken tespit, riski ve hatayı erken tespit, hızlı aksiyon alma tarafımızı kullanabilmek.
Hmm.
Bunun için de tabii ki yapay zeka bizim için çok önemli bir araç.
Yani dolayısıyla teknoloji her alanda ve her boyutta bu hata payını azaltmak için e, önemli bir e, araç.
Da kesinlikle etkin bir şekilde. Yani sadece bir alanda diyemiyoruz. Hem normalde sürecimizi, işimizi iyileştirme tarafında, mükemmelleştirme, operasyonel mükemmelliği yapma, müşteri memnuniyetini artırma tarafında çok önemli. Hem de işimizdeki riskleri minimize etmek ve erken aksiyon almak, hızlı aksiyon almak ve daha dinamik bir şekilde yönetebilmek açısından çok önemli.
Hmm. Tamam, son soru. Benim de en sevdiğim soru. Çünkü bu vesileyle özellikle senin gibi eski üyelerle konuşurken ben de hafıza tazeliyorum ve o zamanları hatırlıyorum. Ortak sorumuz şu: Türkiye Bilişim Vakfı ile yolunuz nasıl kesişti?
Evet. Şimdi ben Türkiye Bilişim Vakfı ile ilk yolumun kesişi, yani biliyordum tabii ki.
Evet.
Ee, otuzuncu yılımızı kutluyoruz Bilişim Vakfı olarak. Ben de kendimde çok içselleştirmiş bir insanım.
Elbette.
Ee, bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Faruk Bey ile birlikte e, Microsoft'un Executive Summit'inde ilk Almanya'da e, Bill Gates'in de katıldığı böyle güzel bir fotoğrafımız var biliyorsun.
Hmm.
İlk orada tanışıp konuşmuştuk birebir daha bir yakın olarak. E, dolayısıyla benim de her zaman çocukluğumdan beri böyle sosyal e, sorumluluk projelerinde bulunma, destek olma gibi hayalim vardı. O doksan dokuz yılıydı tabii. Hemen yapamadım bunu ama iki bin yedilere ve iki bin sekiz dokuza geldiğimde zaten sivil toplum aktiviteleri, önce TÜBİSAD'da katıldım. TÜBİSAD'da katıldığımda da zaten Türkiye Dijital Platformu olarak sizin liderliğinizde Bilişim Vakfı'nın bize TÜBİSAD olarak destek veriyorduk.
Evet.
TESİD'le birlikte Digital Europe'la çok güzel çalışmalar yapıyorduk. Ben orada hatta kendime şöyle değerlendirdim açıkçası. Şirket üyeliğinden çok bireysel üye olarak, yani hangi iş yerinde olursam olayım, hangi şirketin değerleriyle örtüşsün örtüşmesi beni ilgilendirmiyor. Benim kişisel değerlerimle örtüşen bir e, vizyon e, ve değer yaratma görüşü. Dolayısıyla ben kendimi çok Bilişim Vakfı'nın bir üyesi olarak olmam gerektiğine inanıp bireysel olarak üye oldum. Ve o zamandan beri de sağ olsun Faruk Başkanımız, en büyük başkan, e, hep birlikte Bilişim Vakfı'nda çalışıyoruz. E, ya benim kendi değerlerimle bilişime çok inanan birisiyim. Hani hiç bilişim farkındalığı olmadan doğup büyümüş birisi. E, sadece üniversitede matematik derslerinde aldığı bir yazılım ve e, logic design dersinden sonra bu ilginin başladığı ve hani bilgisayar bilimlerinin Türkiye'de ilk oluşumunda bulunan birisi.
Hmm.
Yani yine dünyaya gelsem yine bu işi yaparım, seçerim diye düşünen birisi olarak. Hani Türkiye'de bilişim sektörünün gelişmesi dünyada ve burada biz de Türkiye açısından, toplum açısından bir şeyler yapabilmek açısından T B V benim için en doğru yer diye düşünüyorum.
Süper. Valla yani bu yolculuğun son on iki on üç senesine e, şahitlik eden, eşlik eden birisi olarak e, çok teşekkür ederim. Biz çok mutluyuz tanımış olmaktan, tanışmış olmaktan, değerli katkılarından.
E, dolayısıyla ben de Türkiye Bilişim Vakfı adına bir teşekkür edeyim. En azından genel sekreteri olarak vakfın bir resmi kayıt atalım ortaya. Ee, daha uzun zaman birlikte yapacak işlerimiz olduğunu biliyorum, inanıyorum. Desteğinizi bekliyoruz. Ee, bu vesileyle de bu işte süreyi burada tamamladık, kapatıyoruz. Çok teşekkür ederim.
Ben de çok teşekkür ediyorum.
Ee, yeni dönemde yeniden buluşmak üzere diyorum.
Evet, yani Bilişim Vakfı çok önemli. Başlangıç noktası, Blockchain T R, A I T R ve daha inşallah oluşumlarımız olacak.
T R.
Ee, ve hani özellikle A I for Good çalışmalarını da çok çok önemsiyorum. Hani teknolojinin toplum için yaratacağı değeri hep birlikte yapmak.
Evet.
Herkese de sağlıklı, mutlu, çok güzel, başarılı bir yıl diliyorum.
Süper.
Çok teşekkürler.
İyilik için teknoloji çalışmaya devam ediyoruz. Bir sonraki bölümde buluşmak üzere. Hoşça kalın.